Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere yeni güncellemede gelen hayalet gizemini sizlere göstereceğim. Öncelikle hastanenin üstündeki ajans kağıdına tıklıyoruz. Sonradan kütüphanedeki kırmızı kitabı alıyoruz. Şimdi ise müzeye gidiyoruz. Sonradan gösterdiğim yere e, aldığımız kitabı e, değdiriyoruz. Orada zaten kırmızı bir duman çıkacak. E, dikkatli dinlerseniz orada zaten e, mezarlıktaki o zombi sesi gibi bir ses çıkacak. Ve gördüğünüz gibi hayalet. Bu hayaletin kim olduğunu öğrenmek istiyorsanız e, videoyu like atmayı unutmayın. on like'te bu hayaletin kim olduğunu sizlere göstereceğim. Bu ikinci bölümümüzdü. Üçüncü bölüm için on like bekliyorum. İkinci, üçüncü bölümde bu hayaletin kim olduğunu sizlere göstereceğim. Ve başka bir gizem daha da göstereceğim. Kendinize iyi bakın. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.